Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 13 Nisan Cumartesi günü analizleriyle karşınızdayız. Sevgili dostlar, Cumartesi günü biliyorsunuz bizim en yoğun olduğumuz, en güzel geçen, en başarılı günlerimiz. Pazar da öyle ama cumartesi günü ayrı bir seviyoruz cumartesi gününü. Biz de bu cumartesi günü için şöyle bir şeyler yaptık sizler için. Geçen hafta bir ideal kupon vermiştik biliyorsunuz cumartesi günü. Başarılı olmuştu. Bu videomuzda da bir tane ideal kupon, bir tane de korner kuponu paylaşacağız arkadaşlar. Yani videomuzda toplamda iki tane kupon paylaşılmış olacak. Onun dışında kalan iki tane de ekstra analizimiz olacak. 6 tane karşılaşmayı değindim ve yüksek oran aramadım arkadaşlar. Çok sürpriz aramadım. İdeallerden bizlere kazandırabilecek tercihlerden 6 tane maç çıkardım sizler için. Aklınıza yatanı, kafanıza yatanı alıp değerlendirebilirsiniz. Özellikle belirtmek istiyorum. Videoda vereceğimiz kuponlara kesinlikle yüksek misli basmayın arkadaşlar. Biz sadece analiz yapıyoruz. Mesela var diyoruz. Maç 1-0 bitiyor. İki tane direkten dönüyor, bir tane penaltı kaçıyor. Olmuyor yani. Değerlendirin. Ufak değerlendirin. Yani kendinizi yormayacak şekilde değerlendirin. Bütçenizi kasmayacak şekilde değerlendirin. Bunlar çok önemli şeyler. Bu şekilde değerlendirin. Yani biz de burada kesin bütün her şeyi %100 biliyoruz demiyoruz. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Başarılı da oluyoruz ama dediğim gibi %100 yok. Şimdi kuponlarımız olacak dedik. Kuponlarımızın dışında bir etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Cadiz Barcelona maçı var biliyorsunuz. Bunun skorunu sorduk sizlere. Cadiz Barcelona maçı kaç kaç biter? Bunun tahminini yorumlar kısmına yaparsanız doğru bilen arkadaşlarımızdan kura ile çekeceğimiz bir kişiyi 7 gün boyunca WhatsApp grubumuzda misafir edeceğiz arkadaşlar. Tüm kuponlar, canlılar, her şeyden faydalanabilecek orada tüm paylaşımlardan. Onun için yapmanız gereken Cadiz Barcelona maçının skor tahminlerini yorumlar kısmına yazmanız olacak sevgili dostlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Son olarak analizlere geçmeden önce videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Böylelikle uğraştığımız, yaptığımız, harcadığımız saatlerin karşılığı olarak bize bu şekilde destek, fayda sağlayabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdiden gelen beğeniler ve abone olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak Telegram kanalımız var ücretsiz. Buna da mutlaka katılın arkadaşlar. Burada güzel şeyler planlıyoruz.
Kuponlarımız oluyor. Mesela hafta sonu özellikle canlılar falan paylaşıyoruz, kuponlar paylaşıyoruz. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Telegram'a geldiğinizde Altın Analizler yazarsanız direkt karşınıza çıkıyor. Yok ben öyle uğraşamam diyorsanız videoyu izlerken kaydırın. Videonun açıklamalar kısmında ücretsiz Telegram kanalımız var. Tıklayıp direkt katılabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bunu da hatırlattıktan sonra son hemen bir iki dakikada gruplarımızdan bahsedelim. Gruplarımız iki içerikten oluşuyor arkadaşlar. Öncelikle altta görmüş olduğunuz kayan yazıdaki WhatsApp numarasından bizlere ulaşıyorsunuz. Bilgi alıyorsunuz. Biz de size aynen şöyle söylüyoruz. WhatsApp gruplarımız iki seviyedir. Yurt içi ve yurt dışı. Yurt içine girerseniz günün standart, ideal kuponlarını paylaşıyoruz. Standart seviyede, misli yok orada. Ve canlı karşılaşmalar var. Onları paylaşıyoruz. Yurt dışı paketine gelirseniz sizi hem yurt içi paketine alıyoruz hem yurt dışı paketine alıyoruz. Yurt dışında da tamamıyla misli gidiyoruz. Mesela günde tek bir kupon 1.70, 1.80, 4000 misli basıyoruz. 2000 misli basıyoruz. Yeri geliyor 1000 misli basıyoruz. Yeri geliyor 7000 misli basıyoruz. Bültenin ve maçın güven durumuna göre değerlendiriyoruz arkadaşlar. Grubumuza da katılmak isterseniz telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz ya da yine videonun açıklamalar kısmındaki WhatsApp direkt ulaşım linki ya da sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmaları da yaptıktan sonra analizlerimize geçelim. Dinleyin arkadaşlar, maçların analizini yaptıktan sonra hangi maçı hangi kupona koyacağımızı söyleyeceğim. İlk mücadelemizle başlayalım. Saat 2.30'da Newcastle United Tottenham karşılaşması olacak. Şimdi Premier Lig'de keyifli geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Şöyle bir baktığımızda iki takımın da son dönemdeki performansları gerçekten üst seviyede. Ev sahibi Newcastle özellikle sezonun ikinci yarısında yaşamış olduğu sakatlıklar, eksikliklerden çok fazla çekti gerçekten. Ciddi anlamda puan kaybettiler. Yine neredeyse bir futbol takımı kadar, yani sahaya çıkacak bir 11 kadar eksik oyuncusu olacak ama Newcastle bu eksiklere rağmen belli bir ivme yakalamış durumda arkadaşlar. Zaten evinde her zaman etkili oynayan bir Newcastle izlemiştik. Öte yandan Tottenham'a bakıyorum. Gerçekten iyi bir performans sergiliyor onlar da. Yani Tottenham'ın oynamış olduğu oyun hepimizi çekiyor arkadaşlar. Yani özellikle Tottenham'ın evinde oynamış olduğu karşılaşmalarda sürekli bahis almaya çalışıyorum şahsen ben. Ama Tottenham'ın tek bir handikapı evinde göstermiş olduğu güçlü oyunu deplasmanlarda gösterememesi. Bu Tottenham için büyük bir handikap. Ama şöyle iki takıma da baktığımızda hücum yönünden etkili oynadıklarını biliyoruz zaten arkadaşlar. Yine bu karşılaşmada çok fazla pozisyon çıkacak. Sağlı sollu gelecek, şutlar olacak, kaleciler ön plana çıkacak, goller de çıkacaktır mutlaka. Dediğim gibi karşılıklı gol var, 2.5 üstlere falan oran vermemiş burada. Belki bunlar yurt dışında değerlendirilebilir. Fazlaca pozisyon beklediğimden dolayı bu pozisyonların bizi kornere götürüp kazandırmasını düşünüyorum arkadaşlar. Burada büyük ihtimal 9.5 korner açılacaktır. Şöyle de bir 40, 1.42 civarında bir oran olacaktır. Şu an oran açılmadı. O yüzden bunu ben korner olarak değerlendiriyorum ve cumartesi gününün korner kuponunun ilk mücadelesi olacak arkadaşlar. Bunu korner kuponuna ekleyebiliriz. İkinci maçımız 4.30'da Leipzig Wolfsburg mücadelesi. Şimdi Bundesliga'da bu önemli bir karşılaşma. Neden önemli? Şöyle söyleyeyim. Ev sahibi ekip Şampiyonlar Ligi için mücadele ediyor. Deplasmanda düşmemek için mücadele ediyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımız zaman ev sahibi Leipzig'in 53 puanla 4. sırada olduğunu görüyoruz ve aynı puanda Dortmund var arkadaşlar hemen arkasında. O yüzden burada Leipzig hata yapmayacaktır. Tabii bir de Leipzig'in 7 puan önünde Stuttgart var arkadaşlar. 3. Yine aynı puanda 2. sırada Bayern Münih var. Yani matematiksel olarak Leipzig'in hala ikinci olma şansı bile var burada. Öyle söyleyeyim. O yüzden burada alacağı galibiyetle Stuttgart ve Bayern Münih'le aradaki puan farkını 3 puan daha düşürmek isteyecektir. Şimdi Leipzig takımı için şunu söyleyeceğim. Evinde çok etkili oynuyorlar zaten. Hepimiz biliyoruz. Ama Leipzig tarafının özellikle benim çok beğendiğim özelliği dengeli oyun oynaması. Yani evinde kolay gol yemiyor. Hücumlarını savunmasıyla birlikte organize bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim, öyle lambur lumbur gidip de kalesinde çok fazla gol gören bir Leipzig izlemiyoruz. Oyunu da kontrol altında tutabiliyor. Deplasmana bakacak olursak çok da iyi gitmediklerini söyleyebilirim bu sezon. Kötü bir performans sergiliyorlar. Düşme hattının hemen 5 puan üstündeler. Burada tabii ki galip gelmeleri çok zor ama daha böyle defansif oyunla öncelikle beraberliği tutabilmek olacaktır diye düşünüyorum. Kapalı bir oyun sergileyebilir. Zaten genel anlamda şöyle bir baktığımızda kendine denk takımlarda bile öne geçtiğinde kapalı oyun oynamaya çalışıyor fakat o savunmayı da çok iyi yapamıyor arkadaşlar. Yani öne geçtiği mücadelelerde de gol yiyor. Leipzig kapanmaya çalışan Wolfsburg karşısında kilidi açacaktır. 2-0 ya da 3-0 bandında bir karşılaşma bekliyorum ben burada. İdeal tercihim maç sonu 1 ve 1.5 üst olacak arkadaşlar. 1.42 oranla değerlendirdim. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Daha riske gidip oran almak için ne yapabiliriz? İlk yarıdan bir Leipzig galibiyeti denenebilir burada. Bunun da oranı 1.71 sevgili dostlar. Üçüncü maçımız İngiltere'den Brentford Sheffield United karşılaşması. Şimdi ev sahibi Brentford her ne kadar son dönemde futbol gelişmiş olsa da hala galibiyete hasret bir şekilde ilerliyor. Tam 9 maçtır kazanamıyorlar sevgili dostlar. Yani Brentford'un göstermiş olduğu iyi oyun maalesef tabelaya çok yansımıyor. Yani skor anlamında yansıyor da puan anlamında yansımıyor. Özellikle oynamış olduğu son 3 karşılaşmada iyilerdi. En azından puan anlamında iyilerdi.
Şimdi zaten bir evinde oynamış olduğu bir Manchester United mücadelesi vardı. Brentford'un en iyi, belki de tarihinin en iyi oynadığı karşılaşmaydı diyebilirim arkadaşlar. Hemen arkasından Brighton maçı oldu. Zevksiz bir mücadele oldu. Sonrasında Aston Villa deplasmanına gitti ve 3-3 berabere kaldı ki bu çok önemli bir puandı onlar için. Ben burada evinde yine etkili bir oyun bekliyorum Brentford tarafından. Deplasmana şöyle bir bakacak olursak Premier Lig'den düştü. Öyle söyleyeyim artık ben size. 7 maçtır galip gelemiyorlar. En son deplasmanda Chelsea ile 2-2 berabere kaldılar ama ben burada Chelsea karşısında alınan beraberliği ölçü olarak görmüyorum. Çünkü Chelsea'nin ölçü alınabilecek bir takım olduğunu düşünmüyorum bu sezon. Şimdi Brentford düşme hattının 4 puan üstünde. Artık Premier Lig'in bitmesine de az kaldı sevgili dostlar. O yüzden alınabilecek her puan ya da puanlar çok önemli burada. O yüzden ben Brentford'un iyi oyunuyla, yani istediği zaman oynayabildiği o iyi oyunla burada maçı kazanmasını bekliyorum. Yani şöyle 1.30 oranı falan var maç sonu 1'in. Kupon tamamlamak için değerlendirebilirsiniz. Ben bir tık daha oran yükselsin diye 1 ve 1.5 üstüne gittim ideal tercihten. Değerlendirmek istiyorsanız alabilirsiniz. Yüksek orandan da maç sonu 1 ve karşılıklı gol var tercihini değerlendirebilirsiniz. Bunun oranı 2.20. Maç sonu 1 ve 1.5 üstünün oranı 1.49. Bunu da aldım arkadaşlar. İdeal kuponumuzun ilk mücadelesi yaptım. Brentford 1 ve 1.5 üst ideal kuponumuzun ilk mücadelesi. Geçtik dördüncü maçımıza. Beşiktaş Samsunspor saat 7'de oynanacak bu karşılaşma. Şimdi Beşiktaş takımının 3 puan hasreti devam ediyor. Oynamış oldukları son 4 karşılaşmada galibiyet çıkaramadılar. Teknik direktör Santos'la birlikte yani Beşiktaş taraftarının çok da isteyeceği bir futbol sergilemiyor Beşiktaş gerçekten. Yani ben bir Beşiktaşlı olmama rağmen ben Beşiktaş'ı izlerken kanser oluyorum. O Beşiktaşlılar ne yapsın? Allah sabır versin arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Deplasmanda Başakşehir'le 1-1 berabere kalmışlardı, hatırlayacaksınız. Yani kötü bir futbol var. Ciddi anlamda bir moral motivasyon düşüklüğü var Beşiktaş'ta. Samsunspor'a şöyle bakacak olursak düşme hattının 6 puan üstündeler. Özellikle milli aradan sonra bir düşüş içerisine girdiğini söyleyebilirim. Oynamış olduğu iki karşılaşmada oyun olarak da yetersiz kaldı. Çünkü milli aradan önce belli bir oyun ritmini tutturan Samsunspor izliyorduk değerli dostlar. O yüzden onlar da burada çıkış arayacak. Beşiktaş da burada çıkış arayacak. Beşiktaş'a karşı ellerinden geldiğince oynamaya çalışacaklarını düşünüyorum ve Beşiktaş'ın artık evinde taraftarı önünde kazanmak durumunda olduğundan dolayı zaman zaman ileri çıkıp savunmasında vereceği açıklarda ben Samsunspor'un gol bulmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden burada güzel de oranıyla karşılıklı gol vara gittim. 1.72 oranı var değerlendirmek isterseniz. Maçın da berabere bitmesini bekliyorum. <clears throat> Maç sonu 0-3.45 oranda sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa.
Beşinci maçımız saat 7.30'da Stuttgart-Frankfurt mücadelesi. Şimdi ev sahibi Stuttgart bu sezon gerçekten iyi bir performans sergiliyor. 60 puanla ligde 3. sıradalar ve hemen üstünde aynı puanda Bayern Münih bulunuyor. Bayern Münih'in bu sezon çalkantılı bir dönem geçirdiğini düşünürsek Stuttgart'ın ikinci olma ihtimali haylice yüksek sevgili dostlar. O yüzden bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Tabii rakip de öyle çok çantada keklik değil. Frankfurt her ne kadar onlar da beklenen çıkışı yapamasalar da özellikle deplasmanlarda tehlikeli olabiliyorlar. Hele ki hücum gücü yüksek ama savunma kısmında zaman zaman açık veren bir takım karşısında. Çünkü Stuttgart tam da böyle bir takım arkadaşlar. Kalabalık bir şekilde hücum edip özellikle evinde oynamış olduğu karşılaşmaların neredeyse tamamında kalesinde gol görüyor. Gol görmediği karşılaşmalarda da fazlaca pozisyon verdiğini biliyoruz arkadaşlar. Şimdi Stuttgart'ın özellikle kazanması gereken bir mücadele gibi gözüküyor ama dediğim gibi Frankfurt'un deplasman oynuyor, Stuttgart'ın evinde savunma kısmında yaşadığı o zaman zaman problemlerden dolayı burada taraf bahisi yerine ben Stuttgart'ın atacağı iki golü değerlendirdim. Ev sahibi 1.5 üst burada alınabilecek en ideal tercih olarak gözüküyor arkadaşlar. Stuttgart maçının ev sahibi 2 gol atarında aldım. İdeal kuponumun ikinci mücadelesi olarak yaptım ve ideal kuponumu tamamladım arkadaşlar. Yaklaşık 2.10 gibi bir oran verdi bize. İdeal kuponumuzu tamamlamış olduk böylelikle. Geldik 5. maçımıza. Pardon, 6. maçımıza ve bu son karşılaşmamız arkadaşlar. Bournemouth Manchester United mücadelesi. Şimdi Premier Lig'de yine kapanış Premier Lig'le yapıyoruz. 7.30'da bu karşılaşma. Taraf bahisine bulaşılmaması gereken bir mücadele olduğunu söyleyeyim ilk başta. Şöyle bir bakıyorum, ev sahibi takımın çok güzel giden bir 5 maçlık serisi vardı. Ve bu seri Luton deplasmanında son buldu arkadaşlar. Orada 2-1 mağlup olmuşlardı, hatırlayacaksınız. Bournemouth için şunu söyleyebilirim. Evinde oynamış olduğu karşılaşmalarda iyi futbol oynuyorlar. Yani açık oynuyorlar, seyir zevki yüksek, bol gollü mücadeleler çıkartıyorlar. Yine ben o şekilde mücadele bekliyorum. Burada Manchester United'dan çekineceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Deplasman tarafına bakacak olursak onlarda kötü gidiş devam ediyor. Son resmi 4 resmi maçta henüz galip gelemediler. En son oynadıkları Liverpool mücadelesinde bana göre bir sürpriz yapıp beraberlik aldılar Liverpool'dan. Özellikle Manu tarafında gelen goller güzel gollerdi maçı izleyen varsa. Şimdi Manchester United son haftalarda galibiyet alamıyor ama skorlu, mücadele gücü yüksek oyunlar oynuyor. Gerek savunma gerek hücum anlamında skora her türlü katkı sağlıyor. Hem atıyor hem yiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yine burada baktığımda keyifli bir gollü bir karşılaşma bekliyorum. Oran yine yok. Ne 2.5 üstün oranı var ne işte karşılıklı gol oranı var. O yüzden Premier Lig'in en çok korner kullanan takımlarından ikisi karşılaşıyor. Ben o yüzden burada yine kornere gittim arkadaşlar. Büyük ihtimalle yine 9.5 açılacaktır. 9.5 korneri değerlendirdim. Oranlar yok dediğim gibi. Bu da korner kuponumuzun ikinci mücadelesi oldu. Beklediğim oranlarda açılacaktır. 2.10 veya 2.20 bandında bir kupon oranı edecek arkadaşlar bu iki maçta. Korner kuponumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk sevgili dostlar. Dediğim gibi kuponlara çok fazla yüklenmeden, çok fazla kendinizi zorlamadan atacağız. Bu şekilde cumartesi videomuzu da bitirmiş olacağız. Ne yaptık arkadaşlar, kısaca bir bakalım. 6 tane maçımız vardı. Bunları analiz ettik. Bir tane ideal kupon paylaştık. Bir tane korner kuponu paylaştık. Gruplarımızdan bahsettik. Etkinlik sorumuz vardı. Onu değerlendirdik. Yorumlar kısmına yazın dedik. Tekrar göstereyim. Cadiz Barcelona mücadelesi skorunu yorumlara yazın dedik. Onun dışında bir de beğenileri ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dedik ve videomuzu bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir cumartesi diliyorum arkadaşlar. Duruma göre, bu videolardaki işleyiş durumuna göre, beğeni durumuna göre pazar günü tekrar vakit ayırıp pazar günü bir video çekebiliriz ya da pazar günü sadece WhatsApp gruplarımızda sürdürebiliriz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.